Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Counter Strıke 1.6 bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlerle ilk elden adam good aldı girer girmez. Ben ne yapacak bir şey yok. Öldüğümde zaten videoyu durduracağım arkadaşlar genellikle. Kanalıma like atarsanız, abone olursanız sevinirim. Kanalıma biraz destek arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum biliyorum. Sınav var. Salı günü mesela deneme sınavı var arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Adam arkasında adamı asla ama asla görmüyor bak. Biz burada emeğimizle yapıyoruz. Adamlar arkasında saklanıyor. Ve o adamlar sona kalacak bak. Aferin bak. Birazdan TS'ye gidip şu Deniz'i tebrik edeceğim. Gerçekten yetkililere söyleyeceğim aga. Deniz'e iyi bir kıyak geçsinler. Sona kalırsam ilk elden enfes olur arkadaşlar. Bir de burada herhalde Red Bull'un parası bayağı bir pahalı arkadaşlar. 2000 dolar alınıyordu Red Bull. Adam bana bir kere iki kere mi ne vurmuş galiba. Baksanıza canım bayağı biraz o yüzden arkadaşlar. İnşallah sona kalırız. Fazla isyan atamayacağım Red Bull'un parası şey olduğu için. Genellikle komut dinlerim arkadaşlar. Ben CS Duran'da da videoların gelmesini istiyorsanız kanalın attığım bu şeyin altında yazarak kanıtlayabilirsiniz arkadaşlar. Malan CFG'yi tanıtmamı da istiyorsanız altlarda yorumlarda belirtin. Belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Sona kalamayacağım herhalde. Arkadaşlar saklanıyor çünkü. Red Bull'da tamam, sıkıntı yok. Abicim benim bir yerde stajyer asistanlık alacağım. Ama hangi server? Bana server olan arkadaşlar ulaşırsa o kanalda da her gün, o serverda da her gün böyle böyle videolar çekebilirim. İsterseniz tabi. Benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Ben kaç kere, 3 kere sunucu kaptanlığı yaptım. Bir kere yönetim lideri oldum. Bir kere yönetim ekibi, bir kere asistan oldum, bir kere stajyer oldum. <clears throat> Gelen herkesle ilgilenirim arkadaşlar yani. Benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar saklanmazsa çok efsane olacak da saklananlar var. Hakkımız yeniyor. Bakın şimdi. Bak abim. Neyse oyun bittiğinde. İyi arkadaşlar, komut en saklanan kişiyi vurdu. İçim yendi. Sıkıntı yok. Akçı G yazıyor alttan. Diğer el görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar, tekrardan geri geldim. T'de mikrofon basan arkadaşlarımız var. İsyan yapmam gerek ama yapamıyorum.
Derken isyan, isyan. İlk isyanımızı attık arkadaşlar. Şöyle reklam da atayım. Aha, kapı bugu kapı bugu olmadı aga. Sıkıntı yok benim için. Y.gb menü. Şöyle bakalım abi, admin. Evet abi, en sevdiğim yer. 5 TL kazanıyorum. Meslek menüden şanslı adam da var. Onu da seçeyim. Tamam aga, sıkıntı yok. Hadi. Hadi. Komutçu değilsin, gelirim arkadaşlar. Aga. Adam geçti komuta. Bu adam sert, aşırı güzel, hoş bir arkadaşımıza benziyor. Ama ben anla. Al sana peş. Aga kaçarken aba.
Aha kapıyı.
Basma. What the fuck are those? Evet arkadaşlar, çok saçma bu duruma yaşandı. Adam bir anda oyundan çıktığı için kimse yok şu an. Abi şuna bak. Aga ben en iyisi bu videoyu burada sonlandırayım. Diğer videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olur, bildirimleri açarsanız güzel olur arkadaşlar. Daha gelmedi arkadaşlar adam. Gelmeyecektir herhalde. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay. Bir şey diyeceğim. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız, aşağıda ne tür videoları çekmemi istediğinizi de yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, biraz bekleyeyim dedim. Son anda biri komuta geçti. İyi oldu. Bu gerçekten iyi oldu arkadaşlar. Mici basarsa arkadaşlar, bir de mikrofon basarsa çok güzel olacak. Mikrofon basana kadar bekleyelim. Neyse arkadaşlar, bu komutçunun mikrofon basacağı falan yok. Benden bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like butonuna basarsanız sevinirim. Ne tür videolar çekmemi isterseniz altlarda yorumlara belirtin, bildirimleri açın. Hoşçakalın, bay bay.